Burada stüdyomuzda İnsani Yardım Vakfı Başkanı Bülent Yıldırım'la birlikteyiz ama önce Ankara'ya bir uzanmayı tasarlıyoruz. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu üyesi, Adalet ve Kalkınma Partisi Kırşehir Milletvekili Abdullah Çalışkan da Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz yayına.
İyi akşamlar Erhan Bey.
Öncelikle raporu e, soralım izninizle. Yeterli buldunuz mu az önce ekrana getirdiğimiz İsrail'in raporunu?
Teşekkür ediyorum Erhan Bey. Tabii bu rapor tamamen İsrail e, askeriyesinin kendi içerisinde düzenlemiş olduğu bir rapor. Bizim açımızdan bu raporun herhangi bir bağlayıcılığı ve tatmin edici bir durumu söz konusu değil. Biz bu olayın, bu vahim olayın askeri boyutundan ziyade insani boyutuna ve uluslararası hukuk boyutuna zaten vurgu yapıyoruz. Tamamen insani amaçlarla yola çıkmış, insani yardım hedefiyle yola çıkmış, Gazze'ye yardım götürmek hedefiyle yola çıkmış otuz iki milletten insanların oluştuğu bir uluslararası yardım konvoyuna uluslararası sularda yapılan bu saldırının insani boyutunu ve uluslararası hukuki boyutunu biz gündeme getirdik. Bu yayınlanan rapor tamamen İsrail ordusunun kendi içerisinde yapmış olduğu bir soruşturmadır. Biz sizin de bildiğiniz gibi bu konuda tamamen bağımsız, tarafsız, uluslararası bir e, soruşturma komisyonunun kurulmasını ve bu olayın her yönüyle tarafsız bir şekilde, bağımsız bir şekilde incelenmesi gerektiğini ve burada suçlu olan e, tarafların e, her türlü bedeli ödemeye hazır olması gerektiğini düşünüyoruz. Burada İsrail ordusunun kendi içerisinde e, bizim de tamamen anlamadığımız, işte istihbaratta bir takım zafiyetler oldu, işte gösterilen tepkiyi tam anlamıyla e, önceden tahmin edemedik şeklinde e, askeri yönden bir rapor yayınlanmış söz konusu ve raporun bir kısmında da askerlerini övücü nitelikte e, çok cesaretli davrandıklarını, işte kendilerine karşı hayati tehlike olmadığı sürece e, askeri bir müdahalede bulunmadıkları şeklinde e, kendi içlerinde yapmış oldukları bir soruşturma. Tabii bu gemide bulunan kişilerle yapmış olduğumuz görüşmelerde, e, yapılan bütün tahkikatlarda görülmektedir ki gerçekten orada tamamen savunmasız, silahsız, tamamen sivil insanlarımız çok yakın mesafelerden aldıkları ateşlerle maalesef dokuz tane insanımız o gemide şehit olmuşlardır. Türk vatandaşları bu gemide şehit olmuşlardır. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bunun peşini bırakmayacağımızı, her platformda bu konuyu gündeme getireceğimizi ve özellikle İsrail'in uluslararası sularda Türk vatandaşlarına ve sivil niyetli bu insanlara yapılan saldırı karşısında özür dilemesi gerektiğini ve tamamen Uluslararası platformda bunun tartışılması, soruşturmasının yapılması, bu gemilerin derhal Türkiye'ye iade edilmesi ve bu ölen vatandaşlarımızın ailelerine tazminat ödenmesi gibi biz başlangıçta nasıl duruşumuzu göstermişsek şu anda da aynı şekilde bu konudaki duruşumuzu gösteriyoruz.
Peki Sayın Çalışkan, özür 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 dilerim araya giriyorum ama e, özür dilerim araya giriyorum ama özür bekliyoruz.
Kesinlikle bu yapılan olayın, bu müdahalenin
Diğer taraftan İsrail'den özür dilemeyiz istikametinde açıklamalar geliyor e, arka arkaya. Türkiye-İsrail ilişkileri peki nereye gidiyor?
Tabii Türkiye-İsrail ilişkileri maalesef bu istenmeyen olaydan dolayı biraz e, zedelenmiş durumda. Tabii ki biz kesinlikle İsrail'e karşı, İsrail halkına karşı Türkiye olarak bir hasmayanımız, bir düşmanlığımız kesinlikle söz konusu değildir. Ama İsrail hükümetinin uygulamış olduğu bu olay, yapmış olduğu bu olay maalesef ikili ilişkilerimizde bir zedelenmeye sebep olmuştur. Burada bu ilişkiyi, bu zedelenen ilişkiyi düzeltmesi gereken tamamen İsrail hükümetidir. Çünkü bizim insanlarımıza, bütün bizim vatandaşlarımıza karşı bir saldırı olmuştur. Tamamen uluslararası sularda hukuka aykırı bir şekilde bir saldırı olmuştur. Burada bu ilişkileri bu noktaya gelmesinde sebep olan İsrail hükümetidir ve bir adım atması gereken de İsrail hükümetidir. Biz başta ne dediysek tutumumuzu, davranışımızı Türkiye Cumhuriyeti'nin onurunu, vatandaşlarına sahip çıkan bir hükümet olarak duruşumuzu ortaya koymuşuzdur. Burada bu ilişkilerin düzelmesini tabii biz de istiyoruz. Biz hiçbir şekilde Türkiye Cumhuriyeti devleti olarak, hükümeti olarak İsrail ile ilişkilerimizin kötü olmasından yana değiliz. Biz Orta Doğu'da, bütün dünyada barış için çalışan bir hükümetiz. Bu amaçla yola çıkmış bir hükümetiz. Ama bu yapılan davranışı da bizim vatandaşlarımıza yapılmış ki tarihimizde başka hiç böyle bir olayı biz yaşamadık. Vatandaşlarımıza karşı böyle bir saldırıyı hiçbir şekilde yaşamadık. Bunu da kabullenmemiz, içimize sindirmemiz, üstünü örtmemiz kesinlikle mümkün değildir. Bu konuda biz hassasiyetimizi, duruşumuzu göstereceğiz, devam ettireceğiz ve ümit ediyorum ki zaman içerisinde İsrail hükümeti de yapmış olduğu hatayı görerek Türkiye Cumhuriyeti ile olan ilişkilerin düzelmesi noktasında gerekli adımları mutlaka atacaktır.
Göstereceğiz. Peki. Peki.
Bizim geri, at, geri adım atmamız söz konusu değildir.
Peki son soru.
Çünkü biz haklıyız. Biz doğru olanı söylüyoruz, doğru olanı yapıyoruz. Eğer birileri bir hata yapıyorsa, birileri bir yanlış yapıyorsa bunun bedelinin de mutlaka ödenmesi lazım diye düşünüyorum.
Son soru, son soru efendim. Biz de onu sormak istiyorduk. Sizin de Sayın Başbakan'ın da Dışişleri Bakanı'nın da dile getirdiği istekleri yerine getirmez ise İsrail, o zaman ne yapacağız?
Biz bu konuda az önce de söylediğim gibi haklı olduğumuzu düşünüyoruz ve bu konudaki baştaki tavrımızı devam ettirmekten yanayız. Biz zaman içerisinde aklı selimin sahip olacağını, hataların, herkesin hatalarını göreceğini, İsrail hükümetinde kendi içerisinde yapacağı tartışmalarla, görüşmelerle, diğer uluslararası toplumun da bu konudaki tutumlarıyla, bu konudaki görüşmeleriyle Biz bu konuda e, gerçekten haklı olduğumuzu ve sonuna kadar bu konudaki tutumumuzu devam ettireceğimizi söylüyoruz. Ümit ediyoruz ki yanlış yapanlar, hata yapanlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına karşı böyle bir e, olumsuz tutum sergilemek, böyle bir saldırı yapmaya cesaret edenler zaman içerisinde de ne kadar yanlış yaptıklarını görerek e, bu konuda bu ilişkilerin toparlanması, ilişkilerin geliştirilmesi, düzeltilmesi noktasında adım atacaklarına inanıyoruz. Burada az önce de söyledim, vurgulamak istiyorum. Adım atması gereken İsrail tarafıdır, Türkiye tarafı değildir. Bu konuda maalesef Türkiye içinden, Türkiye dışından çok çeşitli yorumlar yapılıyor. Sanki Türkiye Cumhuriyeti suçluymuş gibi, sanki biz yanlış yapmışız gibi. Bu tamamen uluslararası yardım taşıyan, sivil amaçlı, sivil insanların olduğu bir yardım gemisine yapılan bir saldırıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nden ve Cumhuriyet, Türkiye hükümetinden bağımsız bir harekettir. Uluslararası bir gemidir. Uluslararası hukuka göre yola çıkmış bir gemidir. Ama burada bizim vatandaşlarımız olduğu için biz de Türkiye Cumhuriyeti olarak, Türkiye Cumhuriyeti hükümeti olarak elbette ki vatandaşlarımıza sahip çıkacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin onuruna sahip çıkacağız. Çünkü biz öyle sıradan bir devlet değiliz. Vatandaşlarımıza yapılan bu saldırıyı hiçbir şekilde kabul etmemiz mümkün değildir. Peki. Bu konudaki tutumumuzun da hiçbir şekilde değişmeyeceğini söylemek istiyorum.
Peki. Sayın ÇALIŞKAN, son, son cümle olsun, toparlayalım lütfen efendim.
Uluslararası bağımsız, uluslararası bu bahsettiğimiz askeri soruşturma tamamen İsrail'in kendi içerisinde yapmış olduğu bir soruşturmadır. Tamamen askeri yönden yapılan bir soruşturmadır. İşte istihbarat eksik oldu, yanlış kararlar verildi ama bizim açımızdan önemli olan askerlerin nasıl yaptığı değil, bu konunun uluslararası insani konusu, uluslararası hukuk konusu, bu konunun tartışılması ve bu konuda uluslararası toplumun her anlamda olduğu gibi bu konuda da adım atması ve inşallah ilişkilerimizin de eskiden olduğu gibi daha normal bir seyre gelmesini ümit ediyoruz.
Değil, uluslararası soruşturmadır. Peki. Peki. Düzelmesi. Peki. Peki. Sayın Sayın ÇALIŞKAN, çok teşekkür ediyoruz katkınız için. Ee, İstanbul stüdyomuza dönelim.
Ben teşekkür
Ee, İnsani Yardım Vakfı Başkanı Bülent Yıldırım'la birlikte olduğumuzu hatırlatalım ve az önce Sayın Çalışkan'a sorduğumuz soruyu hemen size de soralım. İsrail ordusunun raporunu siz nasıl buldunuz?
Çöpe atmak gereken bir rapor. Tam çöplük bir rapor. Saçma, komedi. Yani ne diyor orada? Ee, eksik istihbarattan dolayı direniş olacağını düşünemedik. Yani direniş olacağını düşünseler e, daha ağır silahlarla gelip hepimizi öldürecekler. Zaten siz gelir gelmez ateş ettiniz. Bizimle müzakere etmediniz ki. Yani helikopterden inerken ateş etmediniz ki. Yalan görüntüler onlar. Zodyak botlardan gelirken ateş ettiniz ve arkadaşlarımızı önce orada vurdunuz. Plastik mermi attık diyorlar. E zaten plastik mermiden ölenler de var. Sizin plastik merminiz buradaki plastik mermiler gibi değil ki.
Onun için bu raporların hepsi kendilerini kurtarmaya yönelik. Aslında burada de, e, şey kendilerini kurtaracaklar. Sadece bir tane e, askere yükleyecekler bu işi. O da Deniz Kuvvetleri Komutanı.
Komutana fatura çıkacak, evet.
Zaten İsrail'de onun e, prestiji bitmiş durumda. E, böylece onu da aradan çıkarmış olacaklar. Onun için bu raporu dikkate almamız mümkün değil. E, İsrail'de diğer iki e, oluşturulan komisyon var. O da anlamsız, tek taraflı. Yani ne diyecek İsrail, biz haksız mıyız diyecek.
Bekleyip göreceğiz belki o raporu ama sonuçta Gazze ablukası belli ölçüde diyelim hafifledi ya da hafifletildi gibi e, yapıldı. Eyleminizin e, bedel çok ağır da olsa e, işe yaradığını düşünüyor musunuz acaba?
Ee,
Ya da Gazze'ye yeni gemi göndermek planlarınız içinde var mı?
tabii bizim eylemimiz devam ediyor. Şu anda devam ediyor. Mavi Marmara yoluna devam ediyor. Mavi Marmara'yı orada durdurdular ama bütün dünya Gazze ablukasını biliyor. Birçok gemiler yola çıktı. Avrupa'dan yeni gemiler hazırlanıyor. Orta Doğu'dan yeni gemiler hazırlanıyor.
Yani buna biz öne ayak olduk mu diyorsunuz?
E, tabii şu anda insanlık adına bir daha insanlar ablukaya alınmasın, açlığa, susuzluğa e, mahkum edilmesin diye yola çıktık.
Evet.
Ne yazık ki İsrail açık denizde saldırdı. dokuz kardeşimizi kaybettik. elli dört tane yaralımız var. E, ve sadece otuz iki tane ülkeden Mavi Marmara'da vardı. Diğer gemilerle birlikte
Sonucun böyle olacağını bilseniz bugün de olsa yola çıkar mısınız?
diğer gemilerle birlikte elli ülkeden insan vardı. Sonucun böyle olacağını bilseydik e, biz e, dokuz gemiyle değil elli gemiyle yola çıkardık ki sonuç böyle olmasın. Yani biz e, İsrail'in bu kadar delilik yapacağını hiç kimse düşünemedi ki. En fazla ne yapılabilir diyorduk. İşte gelir motorumuzu vurabilir veya pervaneye bir halat bağlar. Ondan sonra yedekler bizi e, işte Aşdod limanına çeker, biz de dünyaya meselemizi anlatırız. E, veya saldırmadan önce biraz müzakere eder, karşılıklı konuşuruz. Filosunun adeta yarısını getirdi. Sabah ezanı okunuyordu ve üst güverteden şöyle bir baktım. Karşıda aynen o savaş filmlerinde olduğu gibi her şeyle saldıran bir orduyla e, karşılaştık. O nedenle e, İsrail'in bu raporu çok anlam ifade etmez. Şu anda dünyanın her tarafında bu gemide olan aktivistler çalışıyor. E, hem İsrail'in bu gerçek yüzünü ortaya koyuyorlar hem de e, yeni e, gemiler için hazırlıklar e, yapıyorlar. Zannediyorum önümüzdeki dönemlerde çok daha büyük gemilerle gidilecek. Biz tabii burada biraz daha aklı selim e, tavsiyelerde bulunuyoruz. Diyoruz ki İsrail'e ve dünyaya bir şans vermek lazım. Yani bu ablukanın kalkması için. Bu arada bu e, vasıtayla şunu da belirteyim. Bu Terörle ilgili dönem dönem basında çıkan şeyler var. Biz dünyada terörizm kavramının tekrar tartışılmasının zamanı geldi diye düşünüyoruz. Hiç kimse kendisi gidip çocukları öldürecek, kadınları öldürecek, insani yardım götüren insanları da öldürdükten sonra bunun içinde terörist var deme hakkına sahip değil. Hı hı. İsrail ve Amerika bunu çok iyi düşünmeli.
Peki. Diğer raporlar çıksın, muhtemelen onları da konuşmak için bir araya geleceğiz. Katkınız için teşekkür ederiz. Yayına katıldığınız için.